Hepinize merhaba. Evet. Hepinize merhaba kızlarım. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de neden gidemedik? Neyse. Adopt Me'de tamı tamına ne yapacaktık? Her şey parası toplayacaktık. Öncelikle pet şeyi parası olabilir. Yani <laughs> şey mi desem 750 lira dolar veya eğer video çok uzarsa da 600 falan toplayacağım Adopt Me'de. Şu an oyunumuza giriş yapmış bulunmaktayım. Bu arada şöyle bir gıcık olay var arkadaşlar. Şimdi ben şey yapıyorum. Oyuna giriyorum önceden. Bu şey açık olduğunda ekran kaydedici açık olduğunda sonra ekran kaydedici kapanıyor. Sonra aslında ben yan oynarken düz oynamıyorken düz durduğu için ilk de şey yapıyor arkadaşlarım. İşte düz bir yan duruyor. Ona sinir oluyorum. Eğer öyle yapmayan bir ekran kaydedici biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Çünkü çok zorluk çekiyorum. Evet, bebek olduk, bebek. Aslında böyle böyle her gün girsem bayağı bir para kasarım. Ama evet, gördüğünüz gibi bu da benim petçim. Petimin isteklerini de yapacağım tabii arkadaşlarım. Şöyle İngilizce bilmiyorum ama bu are from six first in Nurse dur. Nursery. Nurse şey hemşire demek değil mi? Hemşire demek değil mi? Fed your pet up pet on. Bu da petle ilgili bir şey. Neyse. Biliyorsunuz bebek şeyler. Köpek için mi bu? Benim için mi? Cat. Tamam. Kedim için hemen mama vereceğim. Food'dan. Oh, mamam çok az kalmış. Gidip alırım da param kalmadı. Evet, al bakalım petim. Şey yerleri değişmiş. Fat şurada ya. Burada da Dransus burada filandı. Neden bilmiyorum. İyi sen. Burada zaten you falan pet. Şu snow cat. Yani kedinin ismi diyor.
Yemek diyor. Yani benim isteklerim zaten bende yazıyor. Bakın. Bakın benim de banyo isteğim geldi şimdi. Eve iki tane banyo almayı düşünüyorum. Ya bu ne ya? Şundan gıcık oldum. Bu neden burada duruyor? Dur ya, bir kapıyı kapatabilir miyiz? Yani ne açık? Burası yani ayıp yani. Durun şimdi. Ne yapsak? Önce sen yıkanmışsın o. Hadi. Edit, hemen editten şunu almak istiyorum ya. Kalk. Şimdi durun ya. Burada normal şeyler yok mu? Banyo şey falan. Bakın VIP. No. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Ya bu ne şimdi? Bu ne? Anlamadım ben. Ne için yani bu? Ne oldu şimdi bunu alınca? Ha, large mı? Falan diyor. Large olsun. Large istiyorum ben. Verir misin? Oo. Large tamam. Oo. Bu petim için mi benim için mi? Dur bir koy. Olmazsa petime bir oda yaparım yani. O sıkıntı değil. <laughs> Şunu çıkartar mısın? Çıkart. Hah, sen. Bakayım, gel bakayım. Buraya kim yatıyor? Ben onu anlamadım şimdi. Small, large. Large olsun. Small. Yani anlamadım ben. Ne işe yarıyor bu? What? Yani aç şunu ya. Heh, tam buna ihtiyacım ama ellerin duşu. Ellerin duşuymuş oha. Ya şu nereden Allah aşkına ya? Şu nereden geliyor Allah aşkına bakın. Onu bana söyleyin ne olur ya. Su. Bu bayağı bir uzun sürecek gibi duruyor arkadaşlarım. Belki bu videoda evimi de değiştirebilirim. Yani evimi derken üf, nasıl anlatacağım ben? Yani eşya, aynen eşya en kolay. Eşyalar olarak bir şey yapacağım.
VIP duş. VIP duşun olamam ki. Çok çok para. Böyle ucuz bir şey istiyorum ben. Uf. Aha. Uzay flotu yatağı, uzay flotu şu. Oha ya. Benim kaç param var ya? Böyle göremiyorum ben. Neyse ben de gireyim şimdi duşa. Yok. Tamam giriyorum ben de yapıyorum duşumu. Şıpır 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 şıpır. Petler için bir şey yok mu ya Allah aşkına? Pet şeyi olması lazım bir yerde yani. Crazy. Bunlar da ne parası anasını ya. Aha. Look back blow da şey. Kediler için falan da var, petlerin için. Neyse arkadaşlar. Bilenler lütfen onu da yoruma yazabilir mi ya? Biz bu petlerin şeyini, yatağınıdır, suluklarındır, o beyaz şeylerden nasıl alacağız? Lütfen yorumlara yazın. Olmazsa buradan bir yerden artık birisine sorarım. 166 param varmış. Yine de iyiyim. Şimdi kimin okula gitmesi? İkimizin de okula gitmesi lazım. Şimdi Petwear bebek arabalarında şunu alacağım ben. Pişt, pet gel. Tabii seni nasıl olacağım? Ufacıksın. Yani ufacığım. Selam diyelim. Evet arkadaşlar şu an Evet, sorduk. Bakalım ne diyecek. Tabii o ben konuştuğumda yazı yazamıyorum. Yanlış yazıyorum hep. Hem diyor. Hem. Pet almak mı? Bilmiyor musun? Bilmiyor musun? Tamam. Bay bay. Nerede benim? Arkadaşlar adam biliyor ya. Adam fıydırdı gitti lan. Martı 1. Tamam. Ay şunu yiyek. Yiyek. Şunu yiyek yani. Lan.
Evet, petler. Hadi gel. Ben bunu elime alamıyorum. Biraz sütlü almamız lazım değil mi? Yani ne olacak şimdi? Teşekkürler. Bılı bılı bim. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şey anlamıyorum ya ben. Biz home'a gidelim bir. Ay evimize. Ne oldu? Ne oldu yani? Bakalım nereye götürecek. Durun bakalım.
Hemen şuradan. Of arkadaşlar çok sessiz oldum ama <laughs> iyice odaklandım oyuna cidden. Şöyle götürüyor bizi ama nereye götürdü belli değil. Cidden veriyor da yani yatak falan nereden? Beyaz şeylerden onu nasıl yapacağız? İşte İngilizcem olmadığında böyle olur canlarım benim. Ah tamam. Babali. Sen git lan. Lan çocuk gitti. Birden kayboldum. Yine kayboldu bu. Neyse herhalde. Aa hayır hayır hayır. Ay. Allah aşkına bir şu. Paten nerede? Patenim. Ana adam bana şey verdi lan. Adam yok oldu. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Aa, adam çok hızlı gidiyor. Evet. Aa. Oğlum nereye? Oğlum buradayım. Lan?
Tamam. Buradayım. Fiu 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 fiu. Fıy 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 fıy. İnşallah şey doğru yollara götürüyordur yani. Ya benim şu an para toplamam lazımdı. Neyse, bir dahaki videoda para toplama videosu olsun. Bu da petimdeki petime nasıl mama kabı alacağımı öğrendim videosu olsun. Uy, yoruldum oğlum. Vıy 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 vıy. Ay dur. Ha. Adam uçtu gidiyor ya. Üf, orada ne yapacağız şimdi? Ya bunları biliyorum aga ya. Bura şey. Ya biz boş boşuna şey yapıyor. Oho, ben onun eğlencesini mi şey yapacağım ya? Böyle bir şey göstermedin. Git peşimden. Gerçi ben onu takip ediyorum ama. Gitsin peşimden, istemem ben. Bu ne? Bura ne? Bu ne? Wow. Girdim mi? Aa, giremedim. Bence gözükmüyor. Girecek. Oh be, gitti. Bu arada burayı merak ettim. Geleceğim şimdi ben buraya. Ya bir git üf. Seninle uğraşamayacağım. Biraz motorla gezelim değil mi ama arkadaşlar? Oh, çok uzun bir video oldu. Ya boş boş şeylerle geçirdim ya zamanımı. Üf. Uyuma. Uyuma. Durmak Dur şeyler ama. Evet. Selam. Şöyle her şeyden ekleyelim. Bılık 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 bılık. Koy. Hayır sana değil. Yavrum çekilir misin be? Sana böyle vereceğimi düşünmüyorsun herhalde. Heh. Şöyle al. Bir dolara buy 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 buy. Tamam. Bunu da koyacağız. Şuradan. Öyle öyle yapacağım. Bir dolar bir dolar artık ne yapayım yani. Sandviç almam lazım aslında da. Biraz pizza alacağım tabii. Yavrum sen cidden çiğ pizza mı yemek istiyorsun ya? Al al geber. Ya bir rahat dur. Alo. Dur vereceğiz. Ana. Nay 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 nay. Herkesten durmak hakkında ne kadar şeyler ama sen duyma. Herkesten durmak hakkında. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Tamam dedi. Üf. Ya anlaştık aslında, o kadar çok güzel anlaşmadık. Uf. Ne gösterdim ne gitti nerelere gitti anlamıyor. Ya buraları değişmiş. Asa. Selam Esa. Ben yanlış yere mi girdim ya? Ben herhalde yanlış yere girdim. Durun bir dakika. Yeşil hangisinden alalım? Yeşilden alalım. Yeşil güzel gözüküyor bence. İki tane alabilir miyim? Lütfen. Kim aradı lan beni? Herhalde Turkcell aradı. Hiçbir fikrim yok. Ben aldım mı şimdi? Para. Bu ne lan? Ay yürü git ya. Seninle uğraşacak halim yok benim ya. Benim kedişim hastalandı ya senin yüzünden. En azından Turkcell'i reddettim, yoksa video x x x olurdu.
Lan çocuk yok. Çocuk. Lan çocuk. Alo. Lan. Çocuk yok. Ya çocuk gitmiş. Dur, adı Merto 1'di. Merto 01 mi? Yok. Merto 01. Merto 01. Merto 01. Yok yok. Neyse arkadaşlar. Merto. Aa, bu da. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir de ben şimdi bu çocuktan şey yapacağım. Yarın gösteririm artık. Eğer çocuk bunu nasıl yapacağımı verirse. Aslında biliyorum. Ama ya da ben keseyim bir videoyu. Ama çıkacağım tabii videodan. Çünkü bu çocuğun söyleyeceği yok. Yani imkanı yok. O yüzden part 2 yapacağım şimdi. Umarım videomu beğendiyseniz like atmayı. Neyse hadi bay bay. Görüşmek üzere. Bu arada telefon aradı diye kapatmıyorum cidden. Yani video çok uzun oldu. O yüzden kapatıyorum. Eğer 27 dakika olursa sevmem zaten. Ne anlamı var yani videoda ne yaptım ki öyle. Evet arkadaşlar, bay bay. Pardon kediler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, bana destek olmak için abone olmayı, benden haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve ben ne konuşmak istiyorsunuz yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere kedilerim. Bye.